Ya abi benim hissetmiyor ya. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben çekirdek adam.
Ben Çaydanlık.
Ben ben bu kadar.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz?
P U B G, P U B G arenasında silahlarla çatışıyoruz tabii ki de, ne yapabiliriz?
Ama neydi?
Pa- Minecraft'ta evet.
Minecraft'ta.
P U B G arenasında.
Minecraft'ta bugün böyle görmüş olduğunuz gibi çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım boklu çekirdek başla. Arkadaşlar bu arada bir hatırlatma, abone olup like atmayı unutmayın. Ve son olarak da
Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay.
son olarak da videonun ilk üç dakikasını izlemeniz bizim için büyük bir avantaj. Neyse sizin kafanızı yormayalım, başla lan. Git.
Sen başla lan.
Çok pusacağım, haberin olsun. Bakma bunu.
Bak, sen geçsen o koltuğa.
Bakma.
Karşı koltuğa geçsen.
Ben kardeş koltuğa geçeceğim, ağzına sıçayım seni.
<laughs> İkimiz de indi şimdi direkt bakıyoruz. Kafamı bir çevirdim, o benimkine ben de onunkine bakıyorum sonra.
Sus it.
Sensin ihtiyar. Sen nasıl uçuyorsun oğlum? Oha. Yani yavşaksın sen ya. Allah'ın hayatta kalmaya.
Yavşak sana <laughs> hayatta kalayım zaten.
Uçuyorsun ya. Yürü git ama uçuyor ya.
Aa, vallahi uçmuyorum. Bak. Bak.
Evet, hayatta kalmamış.
Orospu.
<laughs> Yeah. Arena dışına attım seni. Pis, sen de bakıyorsun ama. Ama ben saymam ki yavşak.
Sen adilik yaptın.
Sen adisin piç.
İçimden bir şey geldi. Söyleyeyim mi?
Hı.
Yavşak Yasin. <laughs> Bekle oğlum ya, ağzına göre. Sen izlemedin mi o videoyu eşek herif?
Yok. Ben attıklarını sadece TikTok'ta gidiyorum. Instagram'da çok video atıyorsun çünkü. Özgür de aynı. Abisi gibi ama. Yavşak.
Öyle atmayacağım, göreceksin.
Şey mi diyeceğim? Bu piç niye video atmıyor lan bana?
Hı?
TikTok'tan at ha. yüz üç oldu bu arada serimiz.
Ananın dolmuyor. Oo, kalbimi kıramadım.
Oo. Yok be, bir mermi daha tutsa var ya çok çok çekişmeliydi. Hangisi benim kırmızıydı benimki. Siktir. Periştan. Ben erkekler git buradan. Deri kaliteymiş yemişim ulan. Aşık Fero değil Fero Nigalan.
Bunu siktiğim ne görmüyor? Kaç. Kaçın anası ağlamazmış.
Oha bir dakika, ekran kendiliğinden sallandı.
Dur inşallah düş. Orospu.
Başını eğip kaçıyor bir daha. <laughs> Ananı.
Canı kaç.
Yüz. Ananı. Ananı. Yavşak yavşak. Bomba atışması ananı sikeyim. Ya piç.
Oğlum öl artık.
Senin Ali Feyyaz ya. Of.
Ölmüyor amına sikeyim ya.
Yavşak ya. <laughs>
Çelik yelek giymiş.
Amına koyayım ben seni. Bekle lan. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? Yavşaksın sen.
Kaç canın var?
Feriha sıfır. Feriha Ferişte.
Kalbin kaç? Ananı sikeyim ya.
<laughs> Neredesin? Ha, ora, diğerinden git lan piç. Bir de bilerek buradan geliyor. Burası benim mi? <laughs>
Ölüyorum.
Tüküreyim pardon. Karşıya geçmiş. Piç ya, piç Allah'ım ya. Piç piç piç. Ya yavşak ya.
I am Victor.
Ter terörist ya. Yavşak. Yani teröristlerde siz standoff oynuyoruz şu anda. Oha oha oha, uçurdu adam beni. Uçak <laughs> uçakla yolculuğa kalktık. Uçak. <laughs> Piç. Bekle sikeceğim seni, bekle.
Neredesin amına koyayım?
Vay! Bunu nasıl yaptın lan?
Kanka o tarafa geçtim, bir baktım düşmüşüm yere.
Oraya çıkmak yasak.
İşte sen çıktın az önce, sonra bir, bir kurşunda yere düştün. O yüzden mallık etmeyip oraya çıkmayacaktın. Sen aptalsın. Bahis reklam.
Neredesin? Yırtık orospu.
Buradayım yırtık kerhaneci.
Kalk korkma lan.
Anasını dakikasını al.
Benzinde
Emmi beni araban alır mısın? Emmi ne yapıyorsun ha?
sese geldi.
Ne? Benimkinin sesi sıfır şu anda kanka. Ben bir şey için söyleme.
Sen neredesin?
Baktı piç.
Oha orospu bu ne? Hadi gel de göreyim. Duvara monteledim amına.
Cambiasso, Cambiasso, Cambiasso.
Adamı.
<laughs> Öyle artık. Adam beni taradı bildiğin ama.
Lan! Gelme amına sik.
Gelme amını sik. Baby sex.
Ananı avradını avraş.
Yes.
Ne kodum.
<laughs> Ananı avradı.
Gel buraya la. Us ayağım Us Osman'a gel.
<laughs> I am Sherlock Osman. Oh. Oh.
Bir tane var lan.
Sen neredesin şu an ya?
Ecelin geldi.
Neredeymiş ya, ben acele görebiliyorum.
Osman Aga. Sherlock Osman. Sherlock Osman. Bohis reklamı.
Aa!
<laughs> Aa diye bir de
Ne oluyor lan?
altıma sıçtım.
Orada da çömeldi. Kuş.
Oha orada çömeldi de de biz damdama sıkmaya çalışıyor. Geldim puşt geldim.
Kaç kalbim var lan?
Ee, üç kalbim falan kalmıştı. Boşak.
Gel lan gel. Amına koyayım. Ben şekil deneyeceğim deyip ölüyorum amına. P U B G skills kullanıyorum.
P U B G'de olsa orada sen beni çoktan hep bütün ellerde yenmiştin. Ben P U B G'de kötüyüm. O yüzden oynamıyorum fazla. Hatta hiç oynamıyorum. Ama bak burada çatışmada en azından biraz eşitlik olabiliyor.
Şekil deniyorum diye yeniyorsun amına.
Ne?
Şekil deniyorum diye yeniyorum.
on beş. Oha tek vuruşta.
Abi şekil denemeyeceğim bundan sonra ya. Abi yemiyorum amına koyayım. Puşluk yapıyorum ya. Şekile şekil şekile cevap vermek yerine yere indirmeyi tercih ediyorum. Amına sikeyim. Bekle lan sana el vermiyorum. Gel gel gel. Gel. Gelsene oğlum benim base'e.
Sen gel ama. Korkanın çocuğu olmaz. Metin Ali Feyyazı. Lay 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 lay.
Arkandayım oğlum. Nereye gidiyorsun? Kulenin arkasına.
Meydan iki de iki şey çıktı meydana merdane ikisi birbirinden.
Abi benimki sıkmıyor ya. Hangi silah seninki?
Ben her silahtan sıkıyorum.
En çok sıktığını söyle.
Bir tane şey var böyle. Neydi adı? M iki yüz kırk dokuz. İki kalp canım kalmıştı biliyor musun? Bir mermi daha gel söylüyordum. O piç.
Abi sen çok topukluyorsun. Ben bu kadar topuklamıyorum ya.
Kanka canım az bir dakika benim şeyimde başladım.
Öyle amına koyayım. Niye ölmüyor?
İki kalp canım kaldı.
Sen o setlerden mi giydin yoksa? Piç.
Aynısından gittim ko- yoksa koşamazdım. Çüş, oha oha be. Ah be. <laughs>
Bekle lan sana el yok bundan sonra. Gel gel push.
Metin Ali Feyyaz. Sen Metin Ali Feyyaz tanıyor musun?
Gel lan gel A V M mesela.
A V M hangisi ekle? Alıyorum. A K kırk yedi falan. Kanka dur, A V M V M S'si diyorsun hangisi?
Lan A W P yazıyor kocaman. A V M'yi de bilirsin ya.
A K kırk yedi.
A V M bu amına koyayım. Her oyunda var.
Ben mi malım yoksa göremiyorum yoksa yok mu? Gördüm.
Gördün mü silah?
Gördüm gördüm şeyimi almamışım. Ondan.
Ne? Dur dur push. Sende bir şey var.
Ne bende bir şey var.
Setini göster, setini göster. Aa, aa benden iyi set giymiş.
Gel gel.
Aa, ben niye biliyorum diyorum. Bak seninki bu. Benimki bu. Bende kask bile yok amına koyayım. Ben de niye ölüyorum diyorum.
Niye takmamışsın gerizekalı?
Kanka.
<laughs> Kırılmış kırılmış. Canları azalmış.
Hayır oğlum, alakası yok.
Kırılmış kanka. Kırılmış.
Dur amına koyayım, benim setim yok ya.
Kaskımın canı bitmiş zaten benim.
Hangisinden takmış?
Bu.
Ondan takmış.
Ben de ondan alacağım onu bekle.
Ben de diyorum niye ölüyorum amına koyayım. Adam hep onun bir canı kalıyor, ben ölüyorum anasını satayım.
Ben güncelledim setlerimi. Hepsinin canı bir, sen de istiyorsan yap. İstiyorsan da bokumu yamam şaka gibi.
Hadi ben başladım mı?
Hadi bismillah. La la la. Bu son el olsun mu? on beş dakika oldu video. Uzun olacak. İkinci bölümde devam ederiz.
Tamam. A V M ile vurdum.
Hmm. Headshot.
Evet, zıpladı. Zıplattın, evet zıpladı. Bu nasıl bir Türk?
Ama böyle olur kardeşim.
Canın kaçtı?
Vallahi full. Neredesin lan? Benzine gittim amına.
Ege anlarsın sen lobiye vurunca. Bu son el. Önceki son dedik, unuttuk. Hangi silahla sıkıyorsun?
Hepsiyle.
Ne?
<laughs> Hepsiyle.
<laughs> Ya yalan atma. En çok hangi, en çok hangisiyle sıkıyorsun?
Vallahi hepsiyle. M iki yüz A K.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hepsini seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.